Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kazayı deft etme, yani uzaklaştırma işlemini anlatıyorum. Size yaklaşacak olan bir kazayı uzaklaştırmaya yarayan bir işlemdir bu. Şimdi bunu yazdığımızda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bunu yazdıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese, beni takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını da yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün size Süryani büyülerinin bozulması için ufak bir işlem anlatacağım. Bu yaptığımız işlem Süryani büyülerini etkisiz hale getirir ve olumsuz bir şekilde size zarar vermesini engeller. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese de ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Tek yapmanız gereken hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız ve bizi takip etmeniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.